Merhaba arkadaşlar, partime az kişi geldi. Parti yapıyorum. Video çekerken maalesef ki kötü bir şey oldu. Ben de yok. Ben de yok ki. Elif. Bilmem Elif alalım. Takipçim sen tabii ki de olalım. Ben de yok. Ateş tilkisi hadi. Yok diyeyim almasın. Ay kızım bir anla, bende yok ya. Yüreğime indirdi. Vallahi. Buraya biz parti yapmaya geldiniz. Siz parti parti. Ay. Bir dakika. Mavi gözlerin gibi bir büyü at. Çıkar ona. Hemen gider. Bir dakika ya. Bir dakika bir durun. Ya Rabbim ya Resulallah, Allah'ım sen bana sabır getir.
Arkadaşlar ben geliyorum bir saniye. Geldim arkadaşlar. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Buradaki herkes benim. Bunu atmayın. Aa, çok kişi geldi. Lina, nerede Lina? Hı, buradaymış. Lina, Lina ne yapıyorsun? Hadi. Dost takas yapalım. Birlikte. Ay, paylaşımcı ayıcım var. Birlik ayıcı. Yanlışlıkla aldım ya, dur. Ay ben ezilmeyeceğim arkadaşlar. Onların yanında ezilemem. Benim de bunun var arkadaşlar. Nasıl? Tatlı mıyım? Gelin şuraya şöyle yapalım. Ne dersin? Hı? Bana alsın ya. İsterse alır. İsterse almaz. Birlik ayıcı çok güzel ama.
Bir milyon sadık dostum arkadaşlar. İnanamıyorum. Ne vereyim ona, ne? Var. Yok o zaman daha fazla veremem. Bunu hayatta veremem. Ankara yazıyor. Ay, üzgünüm. Bunu yapmaz. Daha iyici var. Bilmezsiniz herhalde. Evet, 3. seviyedeymiş. 202 elmasım var. Hı. Ya durmadan şey yapacağım. Bunun adını çok güzel bir şeye koyacağım. Yaşımcı ayıcık ya, Anka ayıcığı. Ya keşke boşluk olsaydı. Yes. Aa, doğum günü 27 Ağustos, paylaşımcı ayıcık. Aklı havada. Aklı havada mı? Efsane tabii ki de. Gelişimi böyledir. Seviye 5 bilmem ne işte bilmem ne ya. Çok az kişi geldi. Hatta bir kişi geldi. O da bu kız. Durun arkadaşıma ışınlanayım. Partimi sonlandırayım. Evet git. Evet. Ankam benim. Ankam benim dedim. Ankam yazacağım. Yazsaydım keşke.
Melisa of of. Ne yaptın sen Melisa? Of of, ne yaptın sen Melisa? Ne yaptın ya? Neyse. Ting ting ting. Doldurdu beni. Hemencik bakalım bakalım. Ya isim değiştiremiyorum. Arkam.
Alo. Sesin kesik kesik geliyor canım.
Arkadaşlar siz annemin dediğine bakmayın. Kaçıncıyım?
Nerede?
Dördüncüdeyim.
Melis nerede şu anda? Odada mı? Balkona gitti. Ha, balkona çıktı. Gidiyor. Balkonda mı konuşuyor? Yine de gidiyor.
Bakalım arkadaşlar nerede?
Bazen bir geliyor, bazen gidiyor.
Games isimli kullanıcının evinde mi?
Yani.
Koşalım. Games diye bir şey.
Vallahi bacaklarımı aldım, onları yaptım.
Ne git. Of, 10 dakika olmuş. Games ya yapma bir dur oyun.
Şey ama ne kadar yedi? O 10 saat uğraştım ya. Daha saçım başım doluydu. Olmazsa pazartesi mi? Yok abi banyo yapmadım. Pazartesi yaparım. Hem pazartesi de şey olur. Ondan sonra
Games isimli biri yok. Arkadaşlar yardım edin ya. Bakalım. Star isimli şu anda da.
Şey yaparım.
Biz burada Games'ten Star diye birisine
Aynen.
gitmiş. Hayır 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 hayır, bu bakın sırası değil. Bakın sırası değil. Bakın sırası değil. Ha, tamam.
O bir işte terapi dersini çapraz
Bulursan Melisa.
Cumartesi, pazar normal ders yok.
Kendi gidiyor arkadaşlar. Ben bir tek ekranı yönlendiriyorum. Bana lütfen yardım edin arkadaşlar. Allah. Ankam benim. Hayır arkadaşlar, help me. Help me. Yapmak zorundayım arkadaşlar. Star isimli kullanıcının evinde diyor. Gideyim. Arkadaşlar. Yarın valiz hazırlayacağım. Yalnız yarın valiz vlog gelecek arkadaşlar. Valizimi hazırlayacağım yani. Pazartesi günü gitmeyeceğiz arkadaşlar. Pazartesi günü yüzmem olabilir benim, o yüzden. İsmini de neden koyduğumu tahmin etmişsinizdir. Çünkü oha arkadaşlar, yine aynı bug oldu. <laughs> Ben nasıl kurtulmuştum? Heh. Haydi dansa, kaldır beni dansa. Arkadaşlar, pazartesi günü yüzmem olur diye gitmiyoruz. Salı günü gideceğiz. Yolda olacağız. Gideceğiz arkadaşlar. Tabii birazcık daha saat 6 ya da 5 gibi kalkabiliriz. Çünkü bizim tanıdıklarımız var. Onlar 6'da ya da 5'te mi ne kalkmışlar? 6'da pardon ya, onlar 7'de kalkmışlar. Geç kalmışlar. O yüzden biz de kaçta kalkacağız bilmiyorum ama sanırım şeyde kalkacağız. İsmi neydi? Sanırım biz 4'te kalkacağız. Ben 5'te uyanırım gibi geliyor bana. Bir de arabada uyanıyormuşum. <laughs> Yatakta uyuyormuşum, arabada uyanıyormuşum. Ne saçma oldu değil mi? Neyse bakalım. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı bakın. Bay bay. Bay bay aşkolar. Ve Ankam benim. Ankam. Anka Spor. Arkadaşlar size bu arada kapatmadan önce bir şey diyeceğim. Ben neden Anka koydum biliyor musun? Çünkü yüzme kursumdaki sporumun kulübü Anka. O yüzden Anka koydum. Arkadaşlar kapatamıyorum. Yardım edin. Kapatamıyorum. Kapan. Yok, en iyisi çıkmak arkadaşlar. Telefonun ekranını göstereyim bu arada size. Kuromi'ydi.
Arkadaşım onun kuyruğu şeytan kuyruğu dedi. Ben de sonradan bir şey yaptım. Yaptım işte. Arkadaşlar. My Melody.